Vatandaşların güvenli liman olarak gördükleri altın fiyatları hakkında tahminde bulunan kent kuyumculuk sahibi Ali Keskin, altının gramını günün birinde yedi bin yedi bin beş yüz Türk lirası olarak göreceğiz. Ve o zaman çok da uzun bir süre değil diyerek tavsiyelerde bulundu.
Yani benim tavsiyem kesinlikle paralarını, yatırımlarını altın üzerine yapsınlar. Altın, altın, altın diyorum.
Altının gramı, güne yatay başlamasının ardından iki bin yedi yüz altmış liradan işlem gördü. Dün ons fiyatındaki yükselişe paralel alış ağırlıklı seyreden altının gram fiyatı, günü önceki kapanışa göre yüzde sıfır virgül yedi artışla iki bin yedi yüz altmış iki liradan tamamladı. Uzun vadede dolar ve euroya göre altının daha güvenli bir yatırım aracı olduğunu söyleyen kent kuyumculuk sahibi Ali Keskin, önemli tavsiyelerde bulundu.
Önümüzdeki dönemde e, yılbaşına kadar olacak olan süreci ele alacak olursak e, dolarda, euroda da biraz daha yükselme bekliyorum. Şu anda e, otuz yedi elli euro, e, dolar otuz dört lira civarlarında. Bunlarda euroda bir otuz dokuz seviyesini, kırk seviyesini zorlayacağını düşünüyorum. Dolarda da yine bir otuz beş otuz altı bandını zorlayacağını düşünüyorum. Tabii altın hesaplarken zaten ons bazını hesapladığımız zaman onsunu, onu dolarla çarpacağımız için otomatikman bu altına yükselmiş olarak değer kazanacak. Ama tüm dünyada doların ve euronun da bir enflasyon, özellikle doların da bir yıllık yüzde dört buçuk, yüzde beşe varan bir enflasyon olduğunu düşündüğüm zaman kesinlikle gene yatırım için altın, altın, altın diyorum. Sadece kısa vadede e, düşünen için e, bir şey diyemem, yani on beş yirmi gün için, ama yılbaşına kadar veya daha uzun vade, orta vade, uzun vade düşünen vatandaşlarımız için kesinlikle tek yatırım amacını şu anda bor şey üzerine düşünüyorum, altın üzerine düşünüyorum. Burada da e, altının onsunun iki bin beş yüz yirmi dokuz puanı geçip geçmemesi bakılır. iki bin beş yüz yirmi dokuzu geçtiği zaman zaten ilk etapta iki bin beş yüz seksen var. Oradan sonra iki bin yedi yüz otuzlara kadar var. Doların e, otuz beş otuz altı lira seyrine geldiği zaman, altının onsunda iki bin yedi yüz yedi yüz elli olduğu zaman zaten şu anda altın iki bin sekiz yüz lira. Ben rahat üç bin yüz üç bin iki yüz lira civarında fiyat bekliyorum. Ama üç bin garanti, ama üç bin yüz üç bin iki yüze kadar da bir yükselişin olacağını tahmin ediyorum. Kesinlikle altından şaşmayın. Yani önümüzdeki beş yılın yatırımı altın. Bu altını daha önceki röportajlarımızda da söyledim. Yani ee, günün birinde yedi bin yedi bin beş yüz lirada göreceğiz. O çok da uzun bir süre değil. Çünkü baktığınız zaman bütün dünyada gelişmiş ülkelerde hepsinin Merkez Bankası stoğu dünya tarihinde kuruldu kurulalı en büyük stoklar seviyesinde. Hiçbir ülke bunu boşu boşuna stoklamaz. Ya gelecekte büyük bir savaş öngörülebilir ya da Amerika'nın bir iflasını dahi açıklaması konuşuluyor. Ee, her şeyin bir ekonomik olarak bir e, iflasın ve daha kötüye gideceğini düşünürsek ve büyük bir olasılıkla üçüncü Dünya Savaşı'nda artık yaklaştığını uzmanların, e, otoritelerin şeyine, söylemlerine göre, yaklaştığımıza göre tabii ki bütün bu belirsizliklerin tek yatırım kaynağı vardır bütün dünyada, o da altındır.